Meydan. Şu yeryüzü er meydanı, gönül sevmez bir meydanı. Yürek size yorgan döşek, koç yiğide ver meydanı. Başbuğlar tuğ kaldıranda, atlar dizgin dolduranda, Malazgirt'te çaldıranda, Sakarya'da gör meydanı. Kaytan bıyık bura bura, Gakkavuş'ta da sıra sıra, Elazığ'da çayda çıra, Erzurum'da bar meydanı. Ey içi boş, dışı süslü, eli kirli yüzü paslı, yetişsin Asım'ın nesli, essin sana dar meydanı. Geldiği gün kutlu çağrı, bas titresin yerin bağrı, doğudan batıya doğru bir yay gibi ger meydanı. Ben Türk'üm de, dur sözünde, yürü bozkurtun izinde, kalmasın şu yeryüzünde, şerirlerse şer meydanı. Tanrı Kut Mete çağından, son peygamber kucağından, Hacı Bektaş ocağından, açık bize sır meydanı. Hayaller kalınca güdük, açıldı surlarda gedik, mehter sustu öttü düdük, rezil oldu er meydanı. Yeryüzünde kalsan da tek, eğme boyun öpme etek, Çin Seddi'nden Nemçe'ye dek, yeni baştan sar meydanı. Bak neler var dünlerinde, acı tatlı günlerinde, Dumlu Pınar önlerinde, Mehmetçik'ten sor meydanı. Sancaklar kalmasın aysız, boz oklar, üç oklar yaysız, soyunu bilmeyen soysuz, düşmanına kor meydanı. Ayrılık can paresidir, sıla gurbet çaresidir, ahi evran töresidir, yarenlerle yar meydanı. Dön ardına bir bak hele, hatırına neler gele. Dar boğazda Çanakkale, tarihin en zor meydanı. Git danış büyük ceddine, sor doğuda Çin Seddi'ne, girmek kimlerin haddine, sen aşmazsan bir meydanı. Çabuk söner şişirdiğin, soya çeker devşirdiğin, 40 bismillahla girdiğin, meydan şimdi kır meydanı. İtibar olmazsa ere, düşmana kim göğüs gere? Kör dövüşü olan yere, derler elbet kör meydanı. Uyanınca Türk'ün özü, gerçekleşir Tanrı sözü. Olur bir gün şu yeryüzü, insanlığın hür meydanı, hür meydanı. Şair Niyazi Yıldırım Gençosmanoğlu.